Hoş geldiniz çocuklar. beşinci sınıf konularımıza devam ediyoruz. Geçtiğimiz videoda üçgen çeşitleri incelemiştik. Şimdi de dörtgen çeşitlerine bakacağız. Genel özellikleri neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Atölye kitabımızdan da sayfa iki yüz beş ve iki yüz altıdaki kenar problemlerine bakacağız. Bir sonraki videomuzda da zaten kazanım testi olarak devam edecek. Şöyle ekranımızı bir genişletelim. Burada size beş tane dörtgen vermiş çocuklar. Kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuk şeklinde. Ve bunların işte hangi özelliklerinin olup olmadığına dair birkaç madde yazmış. Ben şimdi bu kısmı birazcık detaylı sizinle işlemek istiyorum. Öncelikle sıradan bir dörtgen çizelim. Şuradan düz çizgimizi alalım. Evet, şuraya bir tane dörtgen çizelim. Bakın dört tane kenarı olan, başka hiçbir paralellik ya da açısal ya da eşitlik olarak özelliği olmayan saf şekle biz ne isim veriyoruz çocuklar? Dörtgen adı veriyoruz. Şöyle yazalım. Bu dörtgen. Yalnız bu kalemle yazmayalım da şu diğer kalemle yazalım. O biraz daha iyi olacak galiba. Evet, bir daha yazalım. Evet. Dörtgen. Dörtgenin, yani hiçbir özelliği olmayan bir dörtgenin bile nelerinden bahsedebiliriz? Dört tane kenarı var. Dört tane köşesi var. Dört tane iç açısı var ve bütün dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bunu bilebiliriz. Onun dışında köşegenleri şu an eşit değil, ortalamıyor, dik değil. Açılarla ilgili herhangi bir şey söyleyemiyorum falan filan. Peki şimdi dörtgenler o zaman nasıl isimlendiriliyor? Ne özellikleri var? Çocuklar, ilk özel dörtgen türümüzün adı paralel kenar. Kenarları paralel olan bir dörtgen. Şimdi bunu şuradan çizmek istiyorum. Bakın ilk dörtgen türümüzün adı neymiş? Paralel kenar. Geçtiğimiz konularda paralelliği işlemiştik hatırlarsanız. Şimdi bakın şuraya şu iki kenarı paralel olarak bırakayım. Şu iki kenarı da paralel olarak bırakayım. Hatta daha rahat paralelliği görün diye kenarlardan birinde şöyle mavi renkle yapalım. Evet, bakın şu an çizmiş olduğumuz dörtgen karşılıklı kenarları paralel olduğu için ismi ne olarak geçiyor çocuklar? Paralel kenar olarak geçiyor. Bunun adı neymiş? Paralel kenar. Daha sonra çocuklar paralel kenar şekli açılarına ve kenarlarına göre ikiye ayrılıyor. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Şimdi siyah kalemimizi çizelim. Şuradan bir ok alalım.
Bakın eğer bu şeklin tüm açıları dik olursa, bütün açıları dik açı olursa şöyle bir şekil oluşuyor. Yani paralel kenarın bütün açılarını dik yaparsam şöyle bir şekil oluşuyor. Bunun adını bilen var mı? Bir düşünün bakalım. Adı neydi bunun acaba? Bütün açıları dik olan, bu arada dikliği de nasıl gösteriyoruz hatırlarsanız. Şöyle köşeye bir kare yapıp içine bir nokta koyuyorduk. Bu bizim diklik sembolümüz oluyordu. Şöyle. Evet çocuklar, bütün köşeleri dik olan dörtgene biz dikdörtgen adı veriyoruz. Dik açılı dörtgen demiyoruz da dik dörtgen adı veriyoruz. Bunun paralel kenardan farkı ne? Paralel kenarda çocuklar bakın dar açı ve geniş açı söz konusu. Ama dikdörtgende dar açı veya geniş açı söz konusu değil. Bütün açılar dik oluyor. Şimdi bu paralel kenarın bir de bütün kenar uzunlukları eşit olan bir modeli var. Bir de size onu göstermek istiyorum. Bunu da yan tarafına çizelim. Şöyle düz bir çizgi alalım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane çizgi çizmek istiyorum. Evet. Bunun da adı çocuklar, bütün kenarları birbirine eşit olduğu için eşkenar, eşkenar dörtgen. Şimdi bakın dik üçgen vardı. Bir tane dik açısı olan üçgene diyorduk. Dikdörtgen vardı. Bir tane dik açısı olan değil, bütün açıları dik olan dörtgen. Eşkenar üçgen vardı. Hani bütün kenarları eşit olan üçgen diyorduk. Aynı şekilde dörtgenlerde de var çocuklar. Eşkenar dörtgen. Özelliği ne? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Hatta biz bunu nasıl gösteriyorduk? Böyle kenarların üstüne tırnaklar atıyorduk hatırlarsanız. Şöyle çift tırnak ya da tek tırnak atarak bu doğru parçaların, bu çizgilerin uzunluklarının eşit olduğunu gösteriyorduk. Ya da direkt uzunluk da verilebilir. Mesela şurası beş santimetre ise öbür kenarda beş santimetre, alttaki kenarda beş santimetre, soldaki kenarda ne olmalı? beş santimetre olmalı. Yani bütün kenarları eşit uzunlukta olmalı. Şimdi gelelim final kısmına. Çocuklar eğer bir paralel kenar hem açısal olarak dikse, bütün açıları eşitse, bütün kenarları eşitse bu sefer oluşan şeklin, yeni şeklin adı ne oluyor biliyor musunuz? Kare oluyor. Yani bunu da şuraya yazalım. Hemen isimle, ismini verelim. Bir dörtgenin eğer bütün açıları dik açı ve eşit, bütün kenarları eşitse bunun adı ne oluyor? Kare oluyor. Yani paralel kenarın en özelleşmiş hali kare oluyor. Bir de çocuklar bakın dörtgenler paralel kenar olabilir. Yani karşılıklı kenarları paralel olabilir. Bir de karşılıklı sadece bir tane kenarı paralel olabilir. Biz bunu da şöyle pembeyle dörtgenin yanına çizeyim. Yamuk adı veriyoruz. Bakın iki tane kenar birbirine paralel.
Şöyle göstereyim. Bakın iki tane kenar birbirine paralel. Diğer iki kenar paralel değilse bu şeklin adı da ne oluyormuş? Yamuk adı veriliyor. Bunu da şöyle yazalım. Bu şeklin adı ne? Yamuk. Tamam. Peki bu şekillerin özellikleri neler? Hemen bundan bir bahsedelim. Şimdi bir. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az birine ait doğru parçaları paraleldir. Bu ne demek? Şimdi bakın bu paralel kenarda karşılıklı mavi çizgiler paralel, karşılıklı kırmızı çizgiler paralel. Yani karşılıklı kenarları hepsi o iki tane çift toplam dört kenarda karşılıklı olarak birbirine paralel. Paralel kenarda olan özellik diğerlerinde de olmak zorunda. Dikdörtgenin de karşılıklı kenarları paralel. Şöyle göstereyim bakın pembe ile. Eşkenar dörtgenin de karşılıklı kenarları paralel. Karenin de karşılıklı kenarları paralel oluyor. Aynı şekilde yamukta da karşılıklı kenarlardan sadece birer tanesi birbiriyle paralel geliyor. Ama diğer iki kenar uzattığınız zaman birbiriyle kesişeceği için karşılıklı kenarları paralel değil. Şimdi karşılıklı kenar çiftlerinin ikisinin de oluşturduğu doğru parçaları paraleldir. Biz ikişer tane paralel olduğunu söylemiştik. Paralel kenar, dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve karede. Ama yamukta bakın bu ikinciler paralel olmadığı için şu özellik yamukta ne yapmıyor? Sağlamıyor diyebiliriz. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Çocuklar bu paralel kenarın özelliğidir. Bakın paralel kenarsa burası dört birimse burası da ne olacak? dört birim olacak. Burası on birimse çocuklar burası da kaç birim olacak? on birim olacak. Bu özelliğin aynısı dikdörtgende de var karşılıklı kenarların eşit olması. Eşkenar dörtgen ve karenin zaten bütün kenarları birbirine eşit olduğu için karşılıklı kenar uzunlukları da otomatikman ne oluyor? Birbirine eşit oluyor. Yamuktaysa çocuklar karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir diye bir şey söz konusu değil. Mesela burası beş olabilir, burası altı olabilir, burası üç olabilir, burası on olabilir. En fazla şu soldaki kenar, sağdaki kenar, üstteki kenar bunlar eşit olabilir. Alttaki kenar yine farklı olmak zorunda. Zaten öbürlerinin de bir eşitliği olsa, karşılıklı kenarlar birbirine eşit olsa zaten bu şekil bir anda yamuk değil paralel kenara dönüşür. Peki geçelim. Şu bir, iki, üç, dördüncü maddeye geldik. Bütün kenar uzunlukları eşittir. Çocuklar sadece karenin ve eşkenar dörtgenin bütün kenar uzunlukları eşit. Dikdörtgenin ve paralel kenarın ya da yamuğun bütün kenar uzunlukları birbirine eşit değil. Bunu söyleyelim. Her iç açısı doksan derecedir. Çocuklar sadece dikdörtgende ve karede iç açılar ne oluyor? doksan derece oluyor. Onun dışında diğer dörtgenlerde bakın dar açı var, geniş açı var. Dar açı var, geniş açı var. Yamukta da yine geniş açılar var, dar açılar var. Bütün açılar doksan derece değil. O yüzden bakın her bir iç açısının ölçüsü doksan derece olan kim? Kare var, dikdörtgen var ama diğerleri yok.
Şimdi devam edelim. Her iç açısı birbirine eşit. Şimdi bu da yine her iç açısı birbirine eşitse her açısı doksan derecedir demek aynı. Yine dikdörtgen ve karenin ortak özelliği oluyor. Son madde köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Çocuklar köşegen demek bir çokgenin bir köşesini diğer köşesine birleştiren çizgi demek. Şimdi lütfen dikkatli bakalım. Bu köşegenleri ben ne renkle çizeyim? Yeşil renkle çizmek istiyorum. Şöyle birazcık da kalın yapayım. Şimdi bakın paralel kenarın köşegenleri çizdiğim zaman bir tane uzun, bir tane kısa köşegen oluşuyor. Dikdörtgenin köşegenlerini çizdiğim zaman çizdiğim iki çizginin de uzunluğu eşit oluyor. Eşkenar dörtgende yine bir uzun, bir kısa var. Karede köşegen uzunlukları yine birbirine eşit. Yamukta da genellikle eğer düzgün bir yamuk değilse, ikizkenar bir yamuk değilse ki bunları ileri sınıflarda göreceksiniz. Yamukta da yine köşegen uzunlukları birbirinden farklı olarak geliyor. Yani köşegen uzunlukları bir tek hangi iki şekilde eşit çocuklar? Kare ve dikdörtgende. Hem iç açıları doksan hem de köşegen uzunlukları birbirine eşit oluyor. Peki. Şimdi bu kadar gevezelik yeter. Hemen sorularımıza geçelim. Kitabımızı dolduralım. Diyor ki aşağıda verilen noktalı kağıda farklı boyutlarda üç tane dikdörtgen ve kare çiz. Biz üç tane değil bir tane yapalım. Şimdi renk olarak yeşil seçeceğim. Noktamı şöyle yapayım. Tamam. Şimdi bakın kısa kenarı, hatta düz çizgi çizeyim daha güzel olsun. Kısa kenarı bir, iki, üç, dört, beş birim. Uzun kenarı iki, dört, altı, sekiz, on birim olan bir dikdörtgen çiziyorum. Bakın. Dikdörtgen çizmek çocuklar çok kolay. Bu kadar. Bir de kare çizelim. Kenarları altıya altı. Bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz çocuklar. Bir tane nokta işaretlersiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim uzaklıkta bir nokta daha. üç, altı birim sağında bir nokta daha. altı birim aşağısında bir nokta daha. Önce noktaların konumunu belirleyip daha sonra çizgilerini cetvel yardımıyla düzgün bir şekilde ne yapabilirsin? Çizebilirsin. Bakın hemen bulduğum uzunlukları da yazayım. Dikdörtgenimi beş birime on birimlik yaptım. Karemi de altıya altı. Zaten karenin bütün kenarları birbirine eşit. Şimdi ben size bir tane şekil çizdim. Sizden defterlerinize üç tane çizmenizi istiyor. İster üç tane yapın sığdırabiliyorsanız. İsterseniz bir tane yapın. Ama mutlaka bunun yanına dikdörtgen olduğunu, dikdörtgen olduğunu ve kare olduğunu yazmayı unutmayın.
Peki geçelim. Daha sonra diyor ki üç tane paralel kenar çiz. Biz iki tane çizelim. Şimdi paralel kenarı nasıl yapabilirsin onu göstereyim. bir. Şimdi bir tane nokta aldım. Bunun yanında bir nokta alıyorum ama uzunluğunu hesaplamam lazım. iki, dört, altı, sekiz, tamam mı? Şimdi yukarıda bir nokta seçeceğim çocuklar. Mesela şurada bir nokta aldım. Bunun da sekiz birim yanında nokta seçiyorum. Çünkü paralel kenardaki olay neydi? Karşılıklı kenar uzunlukları eşit değil mi? Ben şimdi burada sekiz birimlik bir çizgi oluşturduysam yukarıda da yine dört, sekiz birimlik bir çizgi oluşturmam lazım. Unutmayın, paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit. Peki diğer iki kenara bakalım. Diğer iki kenarı çizince de birbirine eşit paralel olacak mı? Eşit olacak mı? Bakalım. Bakın şurayı birleştiriyorum. Burayı da birleştiriyorum. Bu çizmiş olduğum kenarlar, cetveliniz varsa şöyle bir bakın. Hem eşit uzunlukta hem de paralel olarak görünüyor. Peki bir tane daha yapalım. Şöyle sarı rengimi seçeyim. Bir nokta buradan aldım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on birim sağında bir nokta aldım. Şurada aşağıdan bir nokta seçmek istiyorum. Şunu seçtim. Yine on birim yanına gideceğim. iki, dört, altı, sekiz, on birim. Şimdi noktalarımı işaretlediğime göre hemen ne yapayım? Bunları birleştirelim. Şu bir, şu iki, şu üç ve bu dört. Bakın bir paralel kenar daha oluşturduk. Geçelim. Diyor ki eşkenar dörtgen çiz. Hay hay. Çocuklar eşkenar dörtgen çizerken size bir taktik vereceğim. Lütfen iyi izleyin, tamam mı? Şimdi ortada bir tane nokta seçmek istiyorum. Bu eşkenar dörtgenin merkez noktası. Şimdi buna eşit uzaklıkta sağında ve solunda iki nokta işaretleyeceğim. Mesela beş tane sağına gideyim. beş tane de soluna gideyim. Tamam. Şimdi bu noktanın üstünde ve altında da eşit uzunlukta iki nokta belirleyeceğim. Mesela üç üstüne gideyim. üç tane de altına gideyim. Gördünüz mü? İşte bu noktaları birleştirdiğiniz zaman çocuklar ne oluşuyor? Bir tane eşkenar dörtgen oluşuyor. Bu arada şu beşi düzgün bir yerde işaretleyelim. Evet. Şimdi birleştirelim. Bakın. bir, iki, üç, dört. İşte oluşturduğum şeklin bütün kenar uzunlukları, cetveliniz varsa ölçebilirsiniz. Birbirine ne gelmesi gerekiyor? Eşit gelmesi gerekiyor. Bir tane daha yapalım. Mesela şu noktayı işaretledim. iki, dört, altı, sekiz sağında iki, dört, altı, yedi. Şöyle yapalım. Hmm, bir saniye. Noktayı şuradan alalım. iki, dört, altı, yedi nokta. Heh, şurada almak istiyorum. üç, altı, yedi. yedi de soldan alayım. üç, altı, yedi. Evet. Şimdi iki yukarısı iki aşağısı. Bakın ne dedik? Kendimize bir orta nokta belirleyelim.
Bunun işte yedi sağ yedi solu, iki yukarısı iki aşağısı. Sağ ve sol eşit uzaklıkta, üst ve alt eşit uzaklıkta olacak şekilde noktalarını belirlersen çok rahat bir eşkenar dörtgen çizebilirsin. Buradaki amaç ne? Bütün kenarları birbirine eşit olacak bir dörtgen çizmeye çalışmak. Peki geldik yamuğa. <laughs> Yamukta ne var? Vallahi çocuklar yamuğun tek özelliği sadece iki kenarı birbirine paralel olacak. Ben şöyle size üç tane yamuk türü var. Bu üç yamuk türünü de anlatmak istiyorum. Bir, normal yamuk. İki, iki tane kenarı birbirine şekilde gördüğünüz gibi paralel. Hiçbir özelliği, vasfı yok. Tamam, sadece iki kenarı paralel. İkincisi dik yamuk. Dik yamukta şöyle bir şey var çocuklar. Bir tane dikey çizgi çiziyorum. Yamuğun paralel kenarlarını bu çizginin üstünde monte ediyorum. Şöyle yapalım. Bakın bu yamukta iki tane dik açı olduğu için şurası dik açı, burası da dik açı olduğu için biz buna nasıl yamuk diyoruz? Dik yamuk diyoruz. Bir de ikizkenar yamuk var. Onu da göstereyim size. İkizkenar yamukta da çocuklar sağ ve sol kenarları birbirine eşit olarak geliyor. Bakın göstereyim. Bir, öncelikle üst ve alt kenarlar birbirine paralel olduğu için bu bir yamuk. Soldaki kenarla sağdaki kenar eşit uzunlukta olursa bunun da adı ne oluyor? Bir ikizkenar yamuk oluyor. Çocuklar bir yamuğun normalde köşegenleri birbirinden farklı uzunluktadır. Köşegenleri farklı uzunluktadır. Ama ikizkenar yamuğun köşegenleri birbiriyle eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Dik yamuk da yine farklı. Dikkat edin. Şimdi bir yamuğun bütün açıları eğer ikizkenar ve dik yamuk değilse bütün açıları birbirinden farklıdır. İkizkenar üçgende ise bakın şu tabanlardaki dar açılar eşittir. Yukarılardaki tepe açılar yani geniş açılar birbirine eşittir. Bir yamuğun bakın normalde bütün açıları birbirinden farklı. Ama bu bir ikizkenar yamuksa ya da dik yamuksa şeklin içinde eş açılar ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Üç yamuğumuzu da böyle çizmiş olalım. Bu ikizkenar yamuktu. Köşegenleri birbirine eşit olan. Şimdi geçelim. Aşağıda verilen dörtgenlerin isimlerini belirleyiniz. Hay hay. Çocuklar A şıkkı bütün köşeleri dik olduğu için ama kenar uzunlukları farklı olduğu için bir dik dörtgen. B şıkkı karşılıklı kenarları paralel olduğu için paralel kenar. C şıkkının sadece iki kenarı paralel olduğu için bunun adı yamuk. Bakın sadece şu iki kenar paralel. Diğer kenarlar paralel değil. Ama diğer iki kenar birbirine eşit ya. Bunu ilerleyen sınıflarda ikizkenar yamuk olarak da öğreneceksiniz. Ç şıkkında bakın çocuklar merkez noktanın iki sağında iki solunda, dört üstünde dört altında. Bu bir eşkenar dörtgen. Şu çapraz kenarların her biri birbirine eşit. D şıkkında da yine bir paralel kenarımız var.
Geçelim. E şıkkı kenarlar eşit, açılar dik. Bu bir kare. F şıkkında çocuklar bakın sadece iki kenarı paralel, başka hiçbir özelliği yok. O yüzden bu bir yamuk. G şıkkı kare. Yumuşak G'de çocuklar bir e, eşkenar dörtgene de benziyor ama tam eşkenar dörtgen değil. Şu çapraz çizgilerle dikey çizgiler kareli kağıtlarda, yani noktalı kağıtlarda, izometrikten bahsetmiyorum, noktalı kağıtlarda maalesef çapraz uzunlukları ölçemediğimiz için biz düz kenarlarla çapraz uzunluklarının eşit olmadığını söylüyoruz ve paralel kenar diyoruz. H şıkkı bakın çapraz, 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 hepsi çapraz ve hepsi dörder çapraz galiba. Bir daha bakayım. Evet bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Bu da dört çapraz, bu da dört çapraz diye gidiyor. Yani bu şekil tüm kenarları eşit. Tüm köşeleri de dik açıya benzediği için, hatta dik açı olduğu için kare adını alıyor. I şıkkında yine bir dikdörtgen var. İ şıkkında çocuklar iki kenar paralel olduğu için yamuk. Hatta ileride biz buna ne diyeceğiz? Dik yamuk diyeceğiz ama şimdilik demiyoruz. Peki devam edelim. Aşağıda verilen özelliklere sahip dörtgenleri belirleyiniz. Bütün kenar uzunlukları eşit olan dörtgenler çocuklar eşkenar dörtgenle kare. Zaten kare bütün dörtgen özelliklerini sağlayan enteresan bir şey. Köşegen uzunlukları eşit olanlarda dik olanlarda, yani dikdörtgenle kare. Karşılıklı kenarları paralel olanlar paralel kenar ve arkadaşları. Yani paralel kenarın arkadaşları kimler? Dikdörtgen, eşkenar dörtgen, kare gibi düşünebilirsiniz. İç açıları toplamı üç yüz altmış olan dörtgenler. Çocuklar bütün dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmıştır. O yüzden buraya bütün dörtgenleri yazması lazım ki yazmış. Tüm iç açıları doksan olan dörtgenlerle şu köşegen uzunlukları eşit olanlar birbiriyle aynı familyadan. Bu da kare dikdörtgen. Karşılıklı açıları birbirine eşit olan dörtgenlerse yamuk hariç yine hepsi olacaktır. Evet, geldik yedinci soruya, şekillerdeki tamamlama sorularımıza. Şöyle bir bakalım. Şuradan pembe kalem seçelim bir tane. Çocuklar aşağıdaki kenar on altı olduğuna göre yukarıdaki kenarında kaç olması lazım? on altı olması lazım. Şimdi e, renk değiştirelim. Şöyle sarıya geçelim. Soldaki kenar on birimse sağdaki kenarda on birim olması için birini yazdığıma göre buraya ne gelmesi gerekiyor? dokuz. O zaman diğer kenarlarda dokuz, dokuz, dokuz şeklinde gelecek. Sağdaki paralel kenarın çapraz kenarları on bire on bir.
Dikey kenarları da dokuza dokuz olarak gelecek. Bize soru işaretiyle gösterilen bütün kenar uzunluklarını bul dedi. Bu şekilde yazabilirsin. Evet, bir sonraki soru. Burada bir eşkenar dörtgen vermiş. Şöyle soldan başlayalım. Bir kenarı beş ise diğer kenarları ne olacak? beş, beş, beş. Şimdi gelelim. Şu an birinci şekli hallettik çocuklar. Geldik ikinci şekle. Şöyle kalemi de birazcık inceltelim. İkinci şekilde bir paralel kenar var. Paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit. Bu arada ben bunlara bir iki demeyeyim de A B diyeyim. Ya da şöyle roman rakamlarıyla göstereyim. Heh, şöyle göstereyim. İkinci şekilde. Bakın sol taraf beş ise sağ taraf beş, alt taraf on ise üst taraf ne olacak? on olacak. Şimdi gelelim üçüncü şekle çocuklar. Üçüncü şekilde sağ taraf yedi ise sol taraf yedi. Üst tarafı bilirsem alt tarafı bulurum. Bunu bilmiyorum. Bir dursun, geçelim. Şimdi şurada bir tane dört nolu şekil var. dört nolu şekil bir kare gibi görüyorum. Bakın burada kareden de bahsetmiş zaten. Kenarlarda üç kareye üç kare. Şimdi karenin bir kenarı dört ise diğer kenarları ne olacak çocuklar? dört olacak. Bunu da yazalım. Sonra üç numaraya tekrar dönelim. Yukarısı dört olduğuna göre aşağısı dört olmalı. Ve son bir şeklimiz kaldı. Bunu da gri ile gösterelim. beş numaralı şekil. Bakın sağ kenar dört ise sol kenar dört, alt kenarı on ise üst kenarı on olacak diyerek şekli tamamlayalım. Evet, şimdi çocuklar videomuz yirmi iki dakika oldu. Burada keselim. Bir sonraki videoda da kazanım tadında sorular var. Bunlara geçeriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.